Farklı örgülerin bulunduğu Örgümü Dediniz kanalındasınız. Hoş geldiniz hepiniz arkadaşlar. Farklı diyorum. Evet, bugün yine farklı bir çalışmayı inşallah hep birlikte yapacağız. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde pazarda 5 TL'ye satılan bir plastik sepetin üzerine örerek bugün böyle bir çalışma, değişik bir çalışma yapmak istedim arkadaşlar. Ve bence çok güzel gidiyor. Şimdi burayı yapmadım ki sizlerle birlikte yapmak için, nasıl yapıldığını göstermek için arkadaşlarım. Şimdi ben bunu niye yaptım? Yani sepet olarak da kullanabilirdim ama Örgümü Dediniz kanalında farklılıklar olsun diye, aynı zamanda yünlerimizin dağılmaması için, hepsi bir yerde dursun, ipimiz, işte şişimiz, tığımız kaybolmasın diyerekten bu şekilde bir çalışma yapmak istedim. Umarım sizler de sever ve beğenirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde <clears throat> olan arkadaşlar şeye benzeyen, böyle normal şey iplere benzeyen bir ip kullandım arkadaşlar. Adı şu anda aklıma gelmedi. Bu şekilde bir ip kullandım. Ve bunun parlakları işte arkadaşlar, bu parlak duruyor. Bunu kullandım. Önce kenarını bu renkle olan ipimizle az önce birazdan şurada göstereceğim tekniği kullanarak çevirdim arkadaşlar. Bu sap kısmını, en uç kısmını. Daha sonra kahverengi ipimle şu şekilde bir çalışma yaptım. İnanın çok kolay, müthiş kolay, hemen çabucak bitecek bir model çalışma. Ve şöyle çok güzel değişik bir görünüm elde edeceksiniz arkadaşlar. Yapımı çok zevkli, ayrıca onu da belirteyim. Yünlerimizi, ne bileyim, bebeklerimizin, çocuklarımızın oyuncaklarını, bezlerini içerisine koyabileceğimiz böyle çok değişik farklı bir çalışma yapmak istedim arkadaşlar. Şimdi herhangi bir yerinden öncelikle bu kısmı göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle ipimizi çekelim. Bakın şuradan tığımı alta takıyorum. Bakın şu elimle de, elimin yardımı ile de aşağıdan ipimi alıyorum arkadaşlar. Şöyle ve burada tutturuyorum. Sonra üstteki yerime geçiyorum. Bakın şuraya. Buradan tığımı iç kısmını aldım. İç kısmında diğer elimin yardımı ile ipimi yukarıya çıkarttım. Ve buradan arkadaşlar şuraya getiriyorum diğer kısma ve buradan çıkartıyorum. Sonra şuradan alıp bakın tersinden getiriyorum, içinden çıkartıyorum.
Şu görüntüyü elde edebilmek için şurasını arkadaşlar. Ve direkt şuraya çıkıyorum. Şuraya ve buradan yine tığımı şu şekilde içeriden alıp ipimi getiriyorum. Sonra şu orta kısmından arkadaşlarım şu şekilde aldım ve bir de üstten yine aynı yerden çıkartıyorum. Buralardaki şu kısımlardaki arkadaşlar yerlerimiz daha büyük olduğu için şu yapacağımız işlemi <clears throat> bir tane fazla yapmanız gerekiyor. Yani doldurmak için bakın hemen şöyle alıyoruz içeriden ve çıkartıyoruz. Ve bir de yukarıdan ipimizi, tığımızı alıp içeriden ipimizi alıyoruz ve çıkartıyoruz. Hemen karşıya geçiyorum aşağıya. Şöyle aldım, çıkarttım ve diğerini şöyle birleştiriyorum. Sonra buradan yukarıya çıkıyorum. Rengarenk de yapabilirsiniz arkadaşlar. Farklı ipleri de kullanabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Elimde bu iplerden vardı benim. Ben de bu şekilde kullanmak istedim. Farklı bir çalışma yapmak istedim. Çok güzel böyle hani farklı şekillerde kullanabileceğimiz bir çalışma. Bakın arkadaşlar getiriyorum. Son bitim yeri. Bitim yerini de şu şekilde alıyorum ve çıkartıyorum. Ve burada bu ipimi şu şekilde çıkartıp kesiyorum. Ekleme işlemini de bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Ve bu iple işim bitmiş oluyor. Bunu arkaya alıyorum tekrardan. Bakın iç kısmını alıyorum. Şöyle şu şekilde. Şu şekilde iç kısmına alıyorum ipimi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve şu diğer yapacağım renkteki ipim ile bu ipimi birleştiriyorum. Yani bağlıyorum buraya. Şu şekilde bağladıktan sonra şimdi şu kenarını, yani şu kısmını nasıl sardığımı göstermek istiyorum. Yine ipimizi içine koyuyoruz ve Şu şekilde ipimin olduğu yer burası arkadaşlar, bakın. Burası kahverengi ipimi çıkartıyorum içerisinden şu şekilde. Ve içerideki elimin yardımı ile ipimi alıyorum, şu şekilde bağlıyorum. Ve biraz gevşeltiyorum. Diğer tarafa geçiyorum. Bakın şöyle ve oradan birleştiriyorum. Bu şekilde arkadaşlarım, bu şekilde yaparak devam ediyoruz. Biraz uzaklaştıralım. Şöyle. Bakın alıyorum ve geçiriyorum. Alıyorum ve geçiriyorum. Bunu artık kaç sırada dolacaksa bu şekilde dolanarak tamamlıyoruz arkadaşlar. Yani şöyle yapalım. Çeviriyorum, geçiriyorum. Bakın şöyle hemen alıyorum. Gördüğünüz gibi alttaki elim onu almama yardımcı oluyor. Ve tığımın başına alıp bu şekilde içinden geçirerek devam ettiriyorum. Hiçbir zorluğu yok. Üstelik çok kolay. Yani hem çok kolay hem de çok farklı oldu arkadaşlar. Çok değişik oldu. Böyle yünlerimiz orada burada dolaşmaz. En azından çocuklarımızın oyuncak şeyi olarak da hani kullanışlı, oyuncaklarını toplamak için falan da kullanabileceğiniz ya da başka ne istiyorsanız hani kullanabileceğiniz bir çalışma. Bu arkadaşlar bu kullandığım sepeti 5 TL'ye aldım. Ve bu ipleri de 5'erden 10 TL. 2 ip yetiyor gördüğünüz gibi. Bir tanesi bitti, bir tanesi de bitecek burayı yapınca. Bu kadar yani 15 TL'ye çok farklı, çok değişik bir çalışma yapabilirsiniz arkadaşlar. Hatta bunun kenarına, kenar kısımlarına, yani şu kısımlarına, şuralarına böyle dantel falan geçirirseniz daha da süslü bir hale getirmiş olursunuz arkadaşlar. Evet, bu şekilde bakın ilk yere gelmiş oldum. Arkadaşlar ilk yapmış olduğum yere gelmiş oldum. O beni biraz rahatsız etti oranın görüntüsü. Şöyle yapayım. İlk yere gelmiş oldum arkadaşlar. Bakın. Ve buradan da aynı şekilde alıyorum. Ve devam ediyorum arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadan yine az önce yaptığım gibi şu şekilde devam ediyorum.
Bu şekilde çevirerek çevirerek sepetimizi tamamlayacağız. Bakın şöyle gevşeltip hemen alalım yan kısmından. Gevşeltip alıyorum. Yani şuradaki yapmış olduğumuz işlem de aslında bu arkadaşlar. Orası daha küçük olduğu için o şekilde gözüküyor. Şöyle sakallı ipten de yaparsanız puf puf bir görüntüsü olur. O da güzel olur. Onu da düşündüm ama daha net anlaşılması için bu şekilde bir ip kullanmak istedim arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Şimdi bu şekilde yaparak tamamlıyoruz. Bütün etrafını döndürüyoruz. Sonra bunları arkadaşlar şöyle yaparak, bakın ayrık duruyor. Böyle yaparak sıkılaştırıyoruz ve şöyle bir görünüm elde ettikten sonra bitiriyoruz artık ve şu ara kısımlarını yapıyoruz. Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Örgümü Dediniz kanalından, farklı örgülerin bulunduğu Örgümü Dediniz kanalından bugünlük de bu kadar diyorum. Evet, bakın şöyle bir de yakından göstereyim. Güzel ve değişik bir çalışma yapmış oluyoruz arkadaşlar. Kendimize böyle yün sepeti gibi bir şey yapıyoruz. Evet, Örgümü Dediniz kanalına abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı hepinize şimdiden sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın arkadaşlar.